Evet değerli takipçilerim, güzel bir aport ve ferma eğitimi. E, köpeğimiz Rex. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız daha kaliteli ve daha güzel videolarda sizlerle buluşacağız inşallah arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum sizlere.
Aferin oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin oğlum. Oğlum. Aferin benim oğluma. Al gel. Al gel oğlum yeter. Yeter Rex. Hadi bakayım. Aferin oğlum ha. Gel. Anne. Anne. Anne çık. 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 Anne aferin. Bırak. Oğlum, aferin benim oğluma. <laughs> Aferin oğlum. Nerede Rex? Nerede Rex? Hani? Hani Rex? Tut. Aferin oğlum. Al gel. Al gel oğlum. Getir. Getir benim Rex. Al gel. Hani? Gel. Rex. Al da gel. Gel. Al da gel. Aferin lan sana. Aferin lan sana. <laughs> Islatmayız bile değil mi oğlum? Bak. Öldürmeye bırak, ıslatmayız bile. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Sen yanaş sen. Yanaş gel. Ben çekiyorum abi. Evet. Hani oğlum Rex. Aferin oğlum. Gel. Hani oğlum. Hani Rex. Yeter. Yeter. Al gel Rex. Al gel oğlum. Aferin lan benim oğluma. Aferin lan sana, getir. Aslan parçası. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin oğluma. Aferin gel. Hani.